Modern hayat ve modernite aslında modern insanı gerçek uğraş alanlarından koparır ve kendisiyle meşgul eder ve sahte hedefler önüne koyar. Bunların en önemlilerinden bir tanesi de insanı aşırı bedeniyle uğraştırmaya çalışması. Bazı sahte rol modeller önüne koymak suretiyle işte yakışıklı bir erkek tipi şu boyda, şu size'da, şu ölçülerde olur ancak. Şöyle bir bayan ancak güzel bir bayandır demek suretiyle size bir kalıplar vermektedir. Fakat şu bir gerçektir ki o artistlerin, o, o dünyanın özelliklerine sahip insan sayısı belirlidir. Ve onlar belki evet o standartlara uymaktadırlar ama hayatın başka standartları da bulunmaktadır. Ve o insanlar da mutludur. O insanlar da sevmeye layıktırlar. Sevilmeye de layıktırlar. İşte burnumdan memnun değilim, kaşımdan memnun değilim, şuradan memnun değilim, buradan memnun değilim diyerek hatta bunu hastalık düzeyine çıkaran insanlar görmekteyiz. Yani natürel doğallıklarını kaybetmektedirler. Hazreti İbrahim Allah'ını ararken, Rabbini ararken değişik arayışlar içerisindedir peygamberliğinden evvel. Bir ara yıldızlar benim Rabbim olabilir diye yıldızların peşinden gitmeye başlar. Sonra bakar ki yıldızlar da önce parlıyor ama ardından sönüyorlar. Onun üzerine der ki sönüp gidene ben aşık olmam. Sönüp gideni sevmem. Yani la uhibbul afilin. O gidiyor. O zaman daimi kalıcı olan değerlere aşık olmak gerekir. Bedeni özellikler ne kadar süslerseniz süsleyiniz bir gün pörsüyecektir. İster erkek olun, ister bayan olun. Bu ilahi bir yasadır. Beden pörsüyecektir. Bunu mümkün olduğu kadar sağlıklı tutmaktır esas olan tabii ki. Ve bu açıdan da bizim dinimiz bütün dinlerden çok farklı olarak mesela hijyen esaslarına en fazla riayet eden bir dindir İslam dini. Yani düşünebiliyor musunuz? Gusül abdesti, günde işte namaz abdesti, abdest ne demek? Suyla yapılan bir temizlik. Efendim taharetlenme, mesela yemek öncesi veya sonrasında dişlerin fırçalanması, bunlar bir dini ritüel olarak tavsiye eden muhteşem bir dindir. Bir başka dinde bunu göremezsiniz. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifte bana dünyadan üç şey sevdirildi diyor. Bunlardan birisi kokudur. Güzel koku kullanılması. Tabii ki kapitalizmin parfüm endüstrisinden farklı doğal ve natürel kokuları burada kastetmekteyiz. Buradan bakınız, bedenin aslında için bir yansıması olduğunu, iç güzelliğinin esas olduğunu, iç güzellikte ne demek? İşte bir takım kötü hasletler varsa, kıskançlık gibi, haset gibi, laf getirip götürmek gibi bu tür hasletlerini sen tedavi ederek, yani içini güzelleştirdiğin zaman aslında dışını da güzelleştirmiş oluyorsun. Çünkü bizim Anadolu deyişiyle sirke küpünden dışarı sirke sızar. Yani küpün içinde ne varsa dışarıya da o sızar. Eğer siz içinizi güzelleştirirseniz aslında bu yüzünüze de yansır. Anadolu'muzda çok vardır bu, böyle ninelerimizi hatırlayın, nur yüzlü nine. O nur hani üzerine bir lamba tutularak elde edilen bir şey değil. İçten dışarıya vuran bir şey. Esas olan bunun üzerinde durmak gerekir. İkincil olarak da tabii ki dediğimiz gibi biz beden içerisinde hareket ediyoruz. Bedeni de kötümsememek lazım. Ona da iyi bakmak lazım. Bedenin de hakkını vermek lazım. Erkeklerin özellikle bazı vücut geliştirme, ileriye kaçmayan, bir takım ilaçlarla şişirilmeden natürel, doğal bir şekilde yapılan spor çalışmalarıyla zinde bir vücut sahibi olmaları da tavsiye edilir. Peygamber Efendimiz de işte güreş, ata binmek, ok atmak gibi geleneksel spor dallarını teşvik etmiştir. Yüzmeyi öğrenmek gibi, yüzmeyi bilmeyene öğretmenin sünnet olduğunu bizlere belirtilmiştir. Bu sağlıklı bir vücut için gereklidir. Ama bunda da yine kapitalist dünya bir sanayi üretiyor. Burada vücudu, erkek vücudunun da aşırı hormonlarla adeta şişirilmiş bir kas kütlesi haline getiriyor. Esas olan ruh güzelliğidir. Çünkü suret siretten gelir der bizim geleneğimiz. Yani içini düzeltirsen o surete de yansır. Bu manada estetik bizim dinimizde çok önemli bir yer alıyor. Çünkü özellikle tasavvuf mektebi, tasavvuf süzgecinden geçmiş İslam dini zaten dinin estetize edilmesidir. Dinin estetik hale gelmesidir. Mesela İstanbul'da Türk İslam Eserleri Müzesi vardır. Sultanahmet Camii'nin karşısında. Oraya giderseniz şöyle bir levhayla karşılaşırsınız. Muhteşem bir levhadır. Hattatı Kazasker Mustafa İzzet. Hat çok güzel ama söz de çok güzel. Söz nedir? İnnallâhe cemilun ve yuhibbul cemal. Ne demek Türkçesi? Şüphesiz Allah güzeldir ve güzellikleri sever. Ne kadar muhteşem bir motto, ne kadar muhteşem bir söz bu. Allah güzeldir ve güzellikleri sever. Bu sözü alıyor bir hattatımız ve bunu muhteşem bir talikle yazıyor. Sonra bu sözü bir müzehip alıyor, tezhip diyor, yani süsleme sanatı. Ardından muhteşem bir ahşap sanatını, ahşap ustası çerçeve haline getiriyor ve Bir sanat eseri olarak duvarlarımızı süslüyor. Türk İslam Eserleri Müzesi'nde bu levhayı gidip inceleyebilirsiniz, görebilirsiniz ve zevkle de bunu görebilirsiniz. Aynı zamanda bizim mimari eserlerimiz, yani o müzenin karşısındaki Sultanahmet Camii'ne de baktığınız zaman ki Batılıların diliyle Blue Mosque, yani Mavi Cami, içindeki çinilerden dolayı bir ibadet mekanı ama aynı zamanda da bir güzellik abidesidir. Burada şunu hatırlatmak istiyorum. bin dört yüz elli üçte Sultan Fatih İstanbul'u fethettiği zaman özellikle Batı dünyasının, Hristiyan dünyasının bir övünç kaynağı olan Ayasofya denen muhteşem bir bina ile karşılaşmıştır. Muhteşem bir kubbesi var ve bunun üzerine bir bina yapılamaz. Bakınız, kendisi o zaman öyleyse bu binayı yerle bir edin, yıkın şu binayı dememiştir. O bina bir ibadet mekanıdır. İbadet mekanını bakınız başka, yani din dışı bir alana çevirmemiştir. Yine ibadet mekanı olmaya devam etmiştir. Yani kiliseyken cami olması aslında fonksiyonunu değiştirmemiştir. Yine kutsal mekandı, kutsal mekan olmaya devam etmiştir. Daha sonra Sultan üçüncü Ahmet zamanında da karşısına bir Ayasofya'nın karşısına konacak cami inşa edilmiş ki o da Sultanahmet Camii'dir. Bu ne demektir? Buna hani İngilizce'de challenge deniyor, meydan okuma deniyor. Senin övündüğün o mimari eser mi var? Bu da bizden. Bak sen kararını ver. Bugün gerçekten Ayasofya güzel bir mimari eserdir. Ama bir de Sultanahmet Camii'ne geldiğiniz zaman hem içiyle hem dışıyla ve hem de oranlarıyla baktığınız zaman Ayasofya'nın çok fevkinde muhteşem bir mimari eserdir.